Sağ tarafta Tanju. Bir kez bastı topa. Arkadaşları gelmesi istedi Uğur. Ceza alanına sokuluyor. Gol ve böbrek karşı karşıya. Boşta kalan top haydi Tanju gol. Gol! Gol! <laughs> Gol! Durum beş sıfır.
dokuz Kasım bin dokuz yüz seksen sekiz gününün ılık rüzgarları İstanbul sokaklarına vururken, Ali Sami Yen Stadı'nın içinde bambaşka bir fırtına kopuyordu.
İstanbul Ali Sami Yen Stadı tarihi günlerinden birini yaşıyor bugün.
O gün Galatasaray yalnızca bir futbol maçına çıkmıyordu. Avrupa arenasında tarih yazmaya hazırlanıyordu. İlk karşılaşmada alınan üç sıfırlık mağlubiyet, umutları tüketmiş gibi görünse de sarı kırmızılı futbolcular pes etmeye niyetli değildi. İsviçre'de yaşanan skandallar hala hafızalarda canlıydı. Sahaya giren provokatörler, kaleci Simovic'e saldıran polis köpekleri, sinirleri altüst eden atmosfer. Avrupa'nın göbeğinde büyük bir haksızlık yaşanmıştı.
Evet. Polis müdahale yapıyor.
Sahaya bir takım e, insanlar indi, pankartlar açtı. Ben de bir ara kulübeyi bıraktım zaten. Pankartçıların peşinden koştum. Köpekler indi, polisli köpekler. Oyun bir anda dalgalandı. Ee, bir anda biz e, oyundan koptuk, düştük.
Topun arkasında şu anda. Herman ceza sahası içerisinde Nielsen yakın tarafa doğru. Arkaya sekti kafa ve top ağlarda gol. Lütfi top ağlara yollayan futbolcu. Semih, Saşo Semih. Semih yerde, Saşo. Simovic ikinci hamle ve top ağlarda tehlike. Defnasser, Simovic kurtarırsa kurtarır, kurtaramıyor.
Mustafa Denizli kendinden çok emindi. Hocanın sözleri moral vermişti. Ancak maçı üç sıfırdan çevirmenin güçlüğü de ortadaydı. İstanbul'daki rövanşta tribünler hınca hınç dolmuş, sinirler gergindi. Acaba Galatasaray bu mucizeyi gerçekleştirebilecek miydi?
Televizyon kanalları bu maçı naklen yayınlamaya gerek bile duymadı. Spor otoriteleri Galatasaray'ın Neuchatel Xamax karşısında üç sıfırlık skoru çevirebileceğine ihtimal vermemişti. Erken baskıya giren bazı gazeteler Galatasaray'ın tura nasıl veda ettiğini sayfalarına taşımıştı.
Maç sabahı rövanş günü Türkiye'de çıkan gazetelerin bir bölümünde Galatasaray'ın nasıl elendiği yazılıydı. Rövanş maçı oynanmadan nasıl elendiği ve niçin elendiği, kim tarafından eletildiği. Bütün her şey geliyor. Adres Mustafa Denizli.
Acaba Galatasaray bu mucizeyi gerçekleştirebilecek miydi?
doksan dakika başlarken kimseler bu karşılaşmanın tarihi bir maç olacağını tahmin edemezdi.
Maç bu atmosferde başladı. Galatasaray son derece istekli ve baskılı bir futbol oynuyordu. Hızlı paslar, etkili hücumlar, rakibi çaresiz bırakan baskı çok geçmeden meyvesini verdi. on sekizinci dakikada Uğur Tütüneker, ceza sahası civarında sekip önünde kalan topu kontrol etti. Gözlerini kaleye dikti ve sert bir şut çıkardı. Ağlarla buluşan top gecenin fitilini ateşledi.
Bir saat Uğur ceza sahasında, Uğur ceza sahasında ve gol! Uğur ceza sahasında ve gol! Karşılaşmanın yirminci dakikası. Uğur topu ağlara yolluyor ve durumu bir sıfır yapıyor. Bir anda ceza sahasına daldı. Çok süratli bir pozisyondu ve kaleciden kurtulduğu anda sol ayağıyla vurdu Uğur. Topu Xamax sahalarına gönderdi maçın yirminci dakikasında.
Neuchatel Xamax, Galatasaray'ın güçlü oyunu karşısında çaresiz kalmıştı. elli beşinci dakikada Tanju Çolak sahneye çıkıp topu ağlarla buluşturduğunda, Ali Sami Yen stadını büyük bir umut dalgası kaplıyordu.
Prekazi. Orta ceza sahasına. Şut ve gol! Tanju! Tanju topu ağlara yolluyor ve durumu iki sıfır yapıyor. Prekazi'nin vuruşunda Tanju topu ağlara yollayarak durumu iki sıfır yapıyor. Karşılaşmanın ikinci yarısının sekizinci maçın elli üçüncü dakikası. Gol Tanju!
Kendimi böyle çok sağlam, çok diri, böyle fırlayacak, golleri atacak, yırtacak bir konumda da hissetmiyordum. Şaşırdım. Nedenini de bilmiyorum açık söyleyeyim. Yani böyle kendimi çok tatsız tuzsuzdu. O ilk gol beni bir kere açtı. Açtı, içimi açtı. Ya ulan dedim Tanju sen öyle değilmişsin ya dedim. Ne gereği var bak. Ön direğe Prekazi ortaladı. Sen adamdan bir metre gerideydin ama iki metre öne geçtin. Ayağının dışını, sağ ayağının dışını koydun, işi bitirdin. Dedim yürü.
Rakip takım afallamışken, Galatasaray'ın hücum dalgaları daha da güçlendi. yetmiş altıncı dakikada Uğur Tütüneker bir kez daha ağları sarstı. Bu skor maçı uzatmaya götürmeyi garantiliyordu.
Kale boş ve gol! Kale boş ve gol Uğur'dan! Karşılaşmanın yetmiş altıncı dakikası gol! Uğur topu ağlara yollayarak durumu üç sıfır yapan gol atıyor. yetmiş altıncı dakika değerli seyirciler. yetmiş altıncı dakikada Galatasaray üç sıfır yakalıyor. Büyük sevinç, görülmeye değer sevinç.
Ardından Tanju Çolak yetmiş sekiz ve seksen dördüncü dakikalarda iki gol daha kaydederek skoru beş sıfıra taşıdı.
Tanju, arkasında Lüdi, Arif geldi sağ tarafa, Tanju ceza sahasında gol, gol, gol! Tanju, Tanju, Tanju! Mükemmel gol! Tanju durumu dört sıfır yapıyor değerli seyirciler.
Maçın televizyonda canlı yayınlanmaması büyük bir hayal kırıklığıydı. Saatler sonra gece yirmi üç sıfır sıfırda maç ekrana geldiğinde izleyen herkes gözlerine inanamadı.
Şampiyon Kupası'nda Tanju beşinci gol atıyor. Tanju durdu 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 değerli seyirciler ve durumu beş sıfır yapan golü attı.
Galatasaray, futbol tarihine geçen bir mucizeyi gerçekleştirmişti. İnanç, azim ve mücadeleyle örülen bu zafer, Galatasaray tarihinde unutulmaz bir destan olarak baş köşede yerini almıştı.
Gol! Gol! <laughs> Gol! Durum beş sıfır. Durum beş sıfır. Ve Galatasaray Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası'nda çeyrek finalist.